ElVeliyy, Allah'ın 99 isminden biridir ve dost, koruyucu, yardımcı anlamına gelir. Allah, ElVeliyy sıfatıyla yalnızca her şeyin sahibi olmakla kalmaz, aynı zamanda müminleri en yakın dostu olarak destekler, korur ve onlara yardım eder. ElVeliyy, Allah'ın kullarına olan derin yakınlığını ve onlara karşı olan şefkatini ifade eder. O, her anında kullarını gözeten, her zaman yardımcı olan, her zorlukta onları destekleyen bir dosttur. İnsan, bu ismin anlamını kavrayarak Allah'ın kendisine olan yakınlığını ve sevgisini derinden hissedebilir. ElVeliyy ismi, Allah'ın müminler üzerindeki özel korumasını anlatır. O, bir kuluna yardım etmek için asla gecikmez. AllahınDostluğu yalnızca dünyada değil, ahirette de devam eder. ElVeliyy ismi, bir kulun Allah'a güvenerek hayatını sürdürmesi gerektiğini hatırlatır. Çünkü Allah yalnızca dışarıdan değil, iç dünyasında da kulunu destekler ve ona doğru yolu gösterir. Bir insanın yaşamında başına gelen her şey Allah'ın kontrolü altındadır. İyilik ya da kötülük Allah'ın izniyle olur ve her durumda O kulunu korur. Kur'an-ı Kerim'de ElVeliyy isminin tecellisi birçok ayetle ifade edilmiştir. Örneğin Şura suresinin 9. ayetinde şöyle buyurulmaktadır. Allah, kendilerine iman eden ve takva sahipleri olan kullarının velisidir. O, onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Bu ayet, Allah'ın imanı ve takvası olan kullarına dost olduğunu ve onları zorluklardan kurtarıp aydınlığa çıkaracağını belirtir. Allah'ın bu desteği, her türlü sıkıntı ve zor durumda insanı rahatlatır ve huzura kavuşturur. ElVeliyy ismi, aynı zamanda insanın Allah'a olan teslimiyetinin en güzel ifadesidir. Allah'a güvenen, yalnızca O'na dayanan kişi, hayatının her anında O'ndan yardım alır. Bu yardım, yalnızca maddi anlamda değil, manevi anlamda da kendisini gösterir. Kişi, ElVeliyy ismini hatırladığında iç huzurunu bulur, Allah'a olan güveni artar ve O'na olan sevgisi pekişir. Allah ElVeliyy ismiyle bir kulunu her türlü sıkıntısından, karanlığından ve zorluklarından çıkarıp ona huzur, güven ve mutluluk verir. ElVeliyy ismi, bir müminin hayatında sürekli olarak korunma, destek ve yardım alma bilinci oluşturur. İslam'ın temel öğretilerinden biri de bir insanın her durumda Allah'a güvenmesi gerektiğidir. Zorluklarla karşılaşıldığında insan Allah'a sığınarak ondan yardım ister. Allah, ElVeliyy ismiyle kullarının her türlü ihtiyacını karşılar. Bu yardım, maddi sıkıntılardan manevi yalnızlıklara kadar her alanda kendini gösterir. Allah kullarını asla yalnız bırakmaz, onlara en zor zamanlarda bile destek olur. ElVeliyy ismini anlamak, insanı her zaman Allah'a yakınlaştırır ve ona güvenmeyi teşvik eder. AllahınDostluğu ve yardımı her zaman ulaşılabilir ve geçicidir. Zorluklar ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın desteği her zaman vardır ve hiçbir şey onun kudretini aşamaz. ElVeliyy ismi her türlü sıkıntıda kulunu yalnız bırakmayan, onun yanında olan yüce bir isimdir. Ona dayanan insan her zaman huzura kavuşur ve kalbi rahatlar.